Hayata her merhaba uzun bir yolculuğun başlangıcıdır. Mutluluklarla dolu, sonsuz heyecanlarla, yıldan yıla değişen hedeflerimizle, beklentilerimizle, okulda en iyi notları almak, iyi bir mesleğe sahip olmak, daha üst mevkilere tırmanmak ve günü geldiğinde en iyi koşullarla emekli olmak. Hayatın akışı içinde nasıl doğum varsa, büyümek varsa, ergenlik, olgunluk varsa, emeklilik de var. Peki ya siz? Çalışma hayatı göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Siz geleceğe nasıl hazırlanıyorsunuz? Beklediğiniz, düşlediğiniz koşullarda bir emeklilik için hangi yatırımları yapıyorsunuz? Şirketiniz bu konuda size hangi imkanları sunuyor? Türkiye'de kaliteli emeklilik için yeni bir sistem oluşturuldu. Bireysel Emeklilik Sistemi, kısaca BES. BES, çalışırken ulaştığınız yaşam standardını emeklilikte de sürdürmenizi hedefliyor. Gerçek bir güvence sağlıyor. BES şeffaf bir sistem. Oluşturulan fonları sürekli izleyebiliyor. İstediğinizde fonlarınızı değiştirebiliyorsunuz. BES esnek bir sistem. Tasarruflarınızı dilediğiniz emeklilik yatırım fonunda değerlendiriyorsunuz. İsterseniz emeklilik şirketinizi değiştirebiliyorsunuz. BES güvenli bir sistem. Tüm emeklilik şirketleri ve oluşturulan emeklilik planı devletin, bağımsız kuruluşların denetimi altında. Bireysel emeklilik sistemi bugün modern dünyada başarıyla uygulanıyor. Kimileri bireysel olarak başvururken pek çok şirkette çalışanlarını bu sistemden yararlandırıyor. Böylece motivasyon ve bağlılık artıyor. Batılı ülkelerde milyonlarca kişi emeklilik günlerini hayatlarının en keyifli, en sıkıntısız dönemi olarak geçiriyor.
Evet, emeklilik hayatın belki de en güzel dönemi. Bugünkü hayat standardınızı gelecekte de korumak ve kaliteli bir emeklilik yaşamak için kararınızı verin. Hoş geldin emeklilik deyin. İyi ki emekli oldum deyin. En doğru yatırımı yapmışım deyin. Yaşamdan kopmayın. Yeni imkanlarla yepyeni keyiflere yelken açın. Ve bu imkanı bugünden sağlayın. Bireysel emeklilik sistemiyle hayata taptaze bir başlangıç yapın.